Yepyeni bir Mercedes videosundan, yepyeni bir 190 videosundan yeni videoda.
Kayda girdim.
Bu telefonu niye açık bırakıyorsun?
Kim bırakıyor bu telefonu açık ya?
Sessiz alalım. Yepyeni bir Mercedes videosundan herkese merhabalar. Bu sene Mercedes senesi demiştik. OM611 kodlu motorlu W201 yani 190'ımızda ikinci videosunda. İkinci değil mi bu? Aynen.
İkinci videosu.
İkinci videosundayız. Aracı biliyorsunuz bir önceki videoda Aykut abinin orada Ali ile beraber o kadar uğraşıp, hatta Suat abi çok uğraşmıştı. Çalıştırmıştık arabayı.
Bas bas. Ay balına ya.
Şimdi ise bizim bölümümüze geldik. Bu sefer garajı değiştirdik. Yoğun bir ameliyata aldık. Böyle hemen hızlıca çıkarmamız gerekiyor. Çünkü neydi? Kan basıncı düştü. Bir şeyler söylesene, sen biliyordun.
Nesi düştü?
Hani son dakika gelir ya, uğraşırsın. Böyle lan hasta ölmek üzereyken gelirsin ya acile.
Sonunda. O şok cihazı mı bağlıyoruz diyeyim.
Ya Suat abi ya, ulan
Hasta. Oğlum.
bu kadar hastane olaylarını senin kadar iyi bilen birisi yok. Bak düşün.
Oğlum ben hayatımda iki defa hasta oldum. Birisi eşime hasta oldum.
Sen hasta oldun değil. Hep hasta olanların yanında refakatçi oldun, bir şeyler koşturdun, ettin.
Sen karıştırın oğlum. Hep cenazeler bende.
<laughs> Onu deme abi.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Allah herkese uzun ömürler versin Sero.
Neyse 190'ımızı aldık. Biliyorsunuz daha önce çalıştırmıştık. Aracın hemen işte soğutma sistemleri vesaire her şeyini Aliler bitirdi. Araca intercooler sistemini yaptık. Yani intercooler nasıl? Bu aracın bir intercooler vesairesi yok. Hani bu şeyine. Biz de ileriye yönelik, ileriyi de düşündüğümüz için ona göre biraz büyük intercooler yaptık ve soğutması, petek yapısı biraz fazla iyi olan diyeyim, hani iyi olan bir peteğimizi yaptırdık. Araca göre ölçü aldık. Buraya koyduk. Aliler hemen ayak mayak yaptılar. Güzelce hepsini montajladılar. Gördüğün gibi.
Güzelmiş.
Bu radyatör arabanın şöyle altına kadar geliyor.
Oo bayağı gidiyor.
Yani radyatör bayağı büyük. Şöyle söyleyeyim. Bir 30-35 santim arası yükseklik var.
Bayağı bayağı büyük.
60 küsür santimde 70 yakın zaten genişliği vesairesi var. Yani totalde baktığınızda bir 10 litre bir intercooler'ını yaptık. Ondan sonra toplayınca Ali hemen çalıştırdı. Aracı getirdik. Şimdi ise tesisatını dağıtacağız. Daha da ayıklayacağız. Daha da sade bir hale getirip aracı buradan kontak marş basarak ip gibi çıkaracağız. Bu arada çalışarak zaten geldi araba. Ondan sonra intercooler borularımızı çelik kana zaten yapmıştı Recep. Bunları şöyle yapacağız. Bu arabanın motoru eskiden 604'tü. 601'den 604 swaplamıştı Ali. Ona göre borular yapılmıştı. Şimdi ufak bir hortumları, boruları kısaltıp ona göre de intercooler borularını da hani ayarlamış olacağız ki 611'de istediğimiz gibi hani basınç hattını her şeyini bitirmiş olacağız. Sonra yollara çıkacağız. Başlayacağız arabayı ufak ufak. İlk önce bir rodajlık yapacağız. Motor sıfır yaptık sonuçta.
Bir rodajlık bir çalışsın araba. Biraz zaman kullanılsın. Sonra açacağız basıncını. Vereceğiz küsküyü. Vereceğiz de vereceğiz abi.
Bu kabloların hepsi gidecek mi Serhat?
Çoğu gidecek.
Çoğu diyelim.
Aynen. Çoğu gidecek. Araca göre uyarlayacağız. Hepsini düzgüncüne bağlayacağız. Abi bu motor bence çok güzel yerinde oldu. Hem bir yer kaplamıyor. Hem tork var hem güç var. Bu arada şanzıman sökük diye biraz şey. Şöyle duru, bakmayın siz böyle durduğuna. Şanzıman sökük. Şanzıman burada. Nerede?
Şurada.
Şurada. Bir debriyajını da birazcık daha güçlendirelim diye onu da söktük şimdi. Onu da akşam toplayacağız zaten. Aa bak sökerken çekmeyi unuttuk değil mi? Zaten Ali hemen şak şuk pat küt pıt çıkardı hemen yerine. Takarken belki çekeriz şanzımanı vesairesini.
Çekeriz, çekeriz onu.
Ki zamandan kaybetmeyelim. Geldi hemen şimdi söktük. Akşamına da hemen toplayacağız iş çıkışı. Biz o sırada şu tesisatımızı bir aracı göre uyarlayalım ve aracı hazır hale getirelim Suat abi.
Ondan sonra go go go.
Aynen öyle. Burayı alırken abi çalıştırdık ya araba mesela. İçeride ses duymuyorsun ya. Dedim bir ara herhalde böyle gaza basıyorsun ya normal. Bırakıyorsun rölantiye. Dedim herhalde stop etti edecek. Böyle o kadar kır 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 ses gelmiyor. Dedim gitti herhalde. Tam da daha devir saat işini bağlamadık ya. Dedim araba stop etti. Sonra bir bakıyorum araba hala çalışıyor. Hani bu kadar sessiz yani içerisi. Ali ile şok olduk mesela eski ev Alman dizelinin sesini duyuyoruz ya kır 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 kır.
Tabii fark ettim.
Yani bu şeydi yani içeride gerçekten derin bir sessizliktesin. İşte değil mi? CDI, CDI, CDI inşallah keyfini yaşayacağız. Ben çok meraklıyım yani heyecanlıyım bu arabanın nasıl bir şey olacağı için. Göreceğiz.
Sizler de böyle heyecanlıysanız hemen kanalımıza aşağıdaki gibi abone olabilirsiniz. Bizi Instagram adreslerimizden takip edebilirsiniz. Oradan güncel projeleri de tabii takip edebiliyorsunuz.
Aynen.
Bizim videolarımızın devamı için ne yapıyorsunuz? Videolarımızı kendi sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok fazla değil sizin gibi daha çok insana ulaşmış oluruz. Ulan bu laf çok güzel lan, ben böyle dinliyorum falan.
Bir de şu var. Yani bu videoda görelim ki izlendiğinizde bu motorun bir boy büyüğü, iki boy büyükleri de var.
Var.
Onları da görmek istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Hadi bakalım.
Bu sene Mercedes senesi dedik. Hep birlikte göreceğiz. Devamına geçelim. Timelapse'i bir geçelim. Biz dağıtalım buraları. Pat küt pat küt parçalayalım. Ondan sonra siz de görün. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Let's go.
Evet, videonun devamından hepinize merhaba. Bu Serhat kardeşimiz az önce yapılan hiçbir işlemi çekmemiş. Niye çekmemiş? Misafirleri vardı. Bir şey demiyorum. Yeni yeni projeler bu arada gelmeye devam edecek. Onların habercisi. O yüzden bir şey demiyoruz. Yoksa biliyorsunuz ben her zaman bizi destekleyen, yorumlarda bizlerle buluşan arkadaşların yanındayım.
Yani çekenin ve çekilenin yanındasın. <laughs>
Bilmiyorum, kafam karıştı. Ben birilerinin yanındayım. Serhat, ben kime hizmet ediyorum Serhat?
Ya.
Her neyse. Serhatlar bir şeyler yaptılar. Ben sözü Serhat'a bir bırakayım. Ne yaptın, ne ettin? Onlardan bahset bize istiyorsan.
Şöyle hemen debriyajımızı Ali getirdi. Gün içinde debriyajımızı söktük. Hemen ölçülerini aldık. Ondan sonra Ali bu arabaya göre ona göre gereken debriyaj sistemimizi hepsine yaptı. Çünkü debriyajımız daha bu şekildeyken kaçırıyordu, ediyordu. Hemen debriyajımızı yaptık. Şu an debriyajın şeyi çok güzel. Hissiyatı, pedaldaki şeyler tabii çıkıp.
Tabii şuradan marka gözüktü zaten.
Aynen.
Pahalıyı takmışsınız. İyisiniz.
Tabii, aynen.
Paraya kıydık abi.
Tabii, aynen.
Kıydılar.
Çıkıp da tabii şey kullanmadık da bu daha intercooler'lı olduktan sonra ben o sırada hemen beynin tesisatını ayıkladım. Siz zaten sökerken gördünüz. Aa, takarken çektim mi? Yok, çekemedim ya.
Zaten bir şey gözükmüyor ki.
Takarken de millet.
Sen görünmeyen yerdekini yapıyorsun.
Aynen. Tesisat şimdi öylesine sadece koydum bak üstüne. Şu an öylesine koydum. Zaten motor tesisatı elliyoruz. Bu fabrikasyon duruyor. Şuradan gelen tesisatlarımızı ayıkladık. Bak bu da arkadan gelecek. Şimdi buraya taktık. Gaz pedal, gaz pedal taktığımız. En basit bak o tarafta inanılmaz bir kablo yığını kalmadı.
Aynen, şu an bomboş.
Şuraları görüyor musun? Akünün önünü falan şeylerini. Burası hiçbir şey kalmadı. Her şey orijinalmiş gibi oldu. Ayıkladık. İşte turboya giden parçalar, turboda işte akış metresi, map sensörleri, sıcaklıkları vesaire her şeyi yerli yerine dağıttık. Sade bir hale getirdik. Fan tesisatımız kaldı. Fan tesisatımızı da ona göre uyarlayacağız. Şuradaki birkaç kablomuz daha gelecek. Bunlar soketlerimiz var. Sensörlerimiz daha yeni geldi. Buralara takacağımız tesisatımız. Onları da ayıkladık. Kasaya göre uyarladık. Çünkü işte 220 CDI motor bu ama atıyorum tesisatın bir kısmı Sprinter'ın, bir kısmı C220'nin olduğu için şeyler karışık. Onları ben 190'a göre uyarladım ama hani hangi sensörün nerede olduğu bambaşkaydı. Bunları bitirdik. Şu an o hale getirdim. Bunu anlatırken de çok zaman geçti.
Şu an benim kafam karıştı.
Aynen, çok kafa karıştırıcı. Ali ile zaten ikide bir gün içinde tartıştık. Bunu nasıl yapacağım, bu böyle, bu şöyledir, bu böyledir vesaire diye. Şu an her şeyi yaptık yani başardık. Debriyajımız da bitti. Dışarı çıkmaya hazırız. Marş basarız şimdi hatta istersen. Ondan önce şu kaldı. Şimdi yarın artık yaparım. Fan tesisatımız kaldı. Birkaç zaten kablo soketlerimizi yapacağız. Sonrasında intercooler borularımızı bitirince aracı dışarı çıkaracağız Suat abi. Bir şey kalmadı.
Yürüyerek geldi, yürüyerek gidecek.
Aynen. Yürüyerek geldi. Koşarak gidecek. Koşarak.
Hadi bakalım.
Aynen. Koşarak gidecek.
İyi o zaman marş basalım başkan.
Aynen bak. Hiç ısıtma yok. Bir şey yok. Bak ısıtma yok.
Ya.
Oğlum çok güzel ya. Vallahi çok güzel ya. Her geçen gün şu rengi daha çok beğeniyorum Serhat.
Bak buradan da gaza basıyorsun.
Oo, öpücüğü aldı.
Makine gergin.
Stop edelim. Serhat ellerinize sağlık. Ali Usta'nın da senin de ellerinize sağlık.
Aynen.
Güzel. İnşallah koşarken de görürüz bu arabayı.
İnşallah. Şu an burası böyle yankılı geliyor ama araba gerçekten inanılmaz sessiz çalışıyor. Bakalım devir saatini falan da bağlayalım da ben tahminim böyle 500 devir falan çalışıyor. Kaç devir çalışıyor bu? <laughs> Yani çok çok şeysiz. Şöyle eski motora göre inanılmaz sessiz çalışıyor. Yani arabanın orijinal dizeline göre ve bir önceki 604 dizeline göre inanılmaz sessiz çalışıyor.
Ses yok diyorsun. Bu arada hızlı
Traktör gibi gidiyorduk içinde.
Ha.
hızlı söylediğin için, sen hızlı söylediğin için sesli çalışıyor gibi geliyor.
<laughs> Şimdi traktör gibiydik.
Araba şu an sessiz diyorsun.
Aynen sessiz. Eskisi orijinalleri 601 dizel. Hani OM601. Sonra Ali 604 koydu. 606'nın kardeşi diyeyim. 4 silindirlisi. Onunla kullandık. Onunla gazladık. Ama Ali'ye dayanmadı. Ali çünkü öyle bir gazladığı için bu araçla
Adamın rafine zevkleri var, seviyor.
krank kasnağını koparıyordu paso Ali. Seviyor bu işleri yani yaparken. 604'ünde dedi ki bu böyle olmuyor. Ben dedim ki abi git oğlum CDI koy falan dedik işte. Öyle olunca böyle canlı çıktı CDI'da. Şimdi gülüyoruz ama bizim için çok zorlu bir süreçte. Yapılmamış bir şeydi. Hani daha önce yapılmıştır atıyorum. Ahmet yaptı, Mehmet yaptı, şu yaptı, nasıl yapmıştır, konuşalım edelim vesaire yok. Her zaman bir şeyde yani patikaları tek tek geçtik. Palayla kıra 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 kendimize patikadan yol yaptık. Bir 8 aylık bir süreçten geçtik. Çok zorladı. Yani gerçekten çünkü bir örnek yok, bir şey yok. Neyi nasıl yapacağız? Koyduk ettik. Belki 50 kere denedik, çalışmadı araba. Öyledir böyledir araştırıyoruz ediyoruz, şöyle geliyor, insan uyur uykusunda aklına gelir bu da olacaktı. Ali hemen deniyoruz, bir daha denedik herkes. Ama var ya her
Biz yanlış yerde düşündük.
Tam böyle vazgeçiyorduk.
seferinde aynen harbiden her seferinde o kadar kişiyiz.
Geri geri dön.
Herkes sanki ilk marşı denememizdeki heyecanla herkes hep başında duruyorduk. Yine dedik bugün de olmadı falan deniyorduk yani. Gerçekten şey oldu ama şimdi onun hepsini unuttuk her şeyini ki Ali buraya sürerek geldi bu haliyle yani daha intercooler boruları vesaire takılı değil. O şekilde bile diyor beni yani eski motorlara göre kat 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 hani farkını gördüm. Daha dedim basınç gelmedi. Daha dedim sen Yaradan'ın verdiği atmosfer basıncı üstüne çıkmadın dedim ya. Onları bir görelim.
Ya onu da yaradan veriyor da neyse.
Aynen. <laughs> Harbiden oldu. Yani gerçekten araçla emeği geçen herkesin ellerine sağlık, emeğine sağlık.
Harbiden oldu.
Çok büyük bir beyin fırtınası yaptık. Bunu şimdi size böyle şey geliyor, Öyle yani ne olacak falan hani tamam alt üstte şey, dizel araba çalıştı, elektronik dizel ne arabalar da yaptığını diyorsun ama Mercedes'in zaten biz elektronikten gol yedik.
Tabii.
Mercedes'in elektroniği çok karışık olduğu için çok yani zor diyeyim ya, gerçekten çok zor olduğu için uğraşanlar çok iyi bilecek. Bu videoyu izleyen Mercedes dizeliyle, elektronik dizelleriyle uğraşanlar bilecek yani ne kadar zor olduğunu. Mekanikle bile uğraşanlar az çok neler çekiyorlar, neler uğraşıyorlar, neler görüyorlar. Bu CDI motorda iyi bilirler.
Aktif olarak paylaştığımız 250 civarında video var.
Aynen.
Bu videolarda en çok zorlandığın, hani beyin fırtınası olarak en çok zorlandığın ilk kaça girer bu araba?
Abi ilk yani 2 ya da 3. Bak 3 değil yani 2 ya da 3 yani 2.
Güzel.
Belki 1 2.
2 diyelim.
Yani elektronik yapmadık.
Daha önce yapılmamış çünkü.
Yok, diğer benzinli araçlarla diyorum, hani hepsini kıyaslasan ne kadar şey yaptı?
Benzininin çalıştırması da benzinin mesela Megane'da kasa tesisat sistemi çok uğraştı. Bunda yani şey yok. Yani Morse alfabesiyle iletişim kuruyorsun.
Bunda çare yok yani.
Öyle diyeyim yani. Hani nasıl çözeceksin? Nasıl edeceksin? Uğraşıyorsun ediyorsun. OBD soketi bile eski nesil. Videonun devamında siz benim yine buraları parçaladığımı, tesisatları bu tarafa aldığımı göreceksiniz. Bu taraftan bir kasa tesisatının diğer şeylerini yaparken hep birlikte izliyoruz. Yarın o zaman siz izleyeceksiniz. Yani biz yarın yapacağız ama siz 2-3 saniye sonra bunları izleyeceksiniz.
Geçmeden hemen önce Eray Servisi şu an ekranda çıkan Instagram adresinden takip edebilirsiniz.
Evet.
Hadi geçelim.
Hadi geçelim. Evet, videonun sonuna doğru geldik arkadaşlar.
Evet. Hani 2 saniye sonrasını geldik. Siz tabi izlediniz, izleyemediniz.
Harbiden ha. Yine mi bir şey çekmediniz?
Çekmedik Suat abi. Niye çekmedin dersen intercool borularının zaten vesairesi uğraşıyordum. Çok koşturmaktan zaman kalmadı. Yani koyacaktım ama şöyle bir buraya bir oraya bir buraya bir oraya bir buraya bir oraya, yani iki yerde bir sabit kamera takmamız gerekiyordu.
O zaman bize o boruları göster bari.
Onu yapamadığımız için bir de tek başıma olunca yapacak bir şey yok. Evet.
O zaman şimdi elinle göster, bir şeyler yap, bir çekeyim oğlum, merak ediyorlar.
Tam şöyle. Bak hemen intercool borularını bağladık. Bak beton gibi oldu. Bak bu tarafına kadar şeylerini de yaptık.
Harbiden beton gibi olmuş.
Soğutucu mu, soğutucu değil mi? İyatı vesairesi. Sonra diğer tarafın hortumlarını vesairesini bağladık bütün her şeyle. Buralarda tabi bak hem o tarafta hem bu tarafta böyle hortum var.
Gayet güzel.
Bak bunları körledik. Şöyle cıvata taktık. Niye?
Sebep?
Niye? Yarın gece saatler alacağız. O tarafa N75 bağlayacağımız için onun sensörünü vesairesini takacağız. Onun için de yer bıraktık. Bu tarafa da bir saat takalım. Kaç bar bastığımızı görelim. Dizelciler iyi bilirler. Bir tane Pakens cıvalı saat. Onu takacağız. Onun için de yuvasını hazır yaptık. Sonrasında fan tesisatımızı bak aldık. Bak buralar bir sürü kablolar hepsi gitti. Bak buralar bomboş aldı. Görüyorsun.
Hakikaten neydi o? Clean bir şey diyorlardı ya, neydi o?
Engine clean değil de değil hani.
Ha, değil ama hani
Ben onu çok şey değilim ya yapmak.
dirty de değil yani.
Niye Türkiye'de diyorum ya hep yollar illaki şey oluyor, kötü oluyor yani. Çukur vesaire, çamur, yağmur. Ne oluyor illaki bu taraflar tesisatı buradan geçiriyorlar. O da hep tesisatı bozuyor.
Tabii.
Sonra araçlara sıkıntı oluyor tabii. O yüzden ben şey değilim, burada az olsun, öz olsun, gözüksün. Şimdi her şeyimizi bitirdik.
Ya şu an normal bir şekilde çalışıyor herhalde.
Aynen şu an normal bir şekilde çalışıyor ve dışarı çıkaracağız. İlk turumuzu atıyoruz şu an. Her şey güzel. Kontağına kadar her şeyini bağladık. Her şey olması gerektiği gibi çok mutluyuz.
İlk turumuzu şimdi atacağız. Ama akşam vakti olduğu için siz göremeyeceksiniz.
Etmişsiniz. Hayda.
Olmadı inşallah bir sonraki videolarda. Gündüz vakti bir gün eğer belki şey olursa görürsün abi. O zaman.
O zaman yani bunun bir sonraki videosu ne zaman gelecek? Nasıl olacak?
Bir sonra şimdi rodaj var. Bir tatile gidelim değil mi? Bir popomuzu suya sokalım biz.
Nasıl ya?
Ya biz ikimiz gideceğiz Suat abi.
Şaka yapıyorsun.
Tabii ki de. Biz gideceğiz, bir popomuzu suya sokalım.
Vay be.
Yani bak kaç Eylül'ün sonuna geldik. Gidemedik.
Görüyorsunuz değil mi? Ben burada çalışayım, adam tatil yapsın.
Bak çalışayım diyor, görüyorsun değil mi? Bir son bundan 2 hafta önce bir aylık tatildeydi. Ya işte şimdi düşünsene, şimdi bir daha da gelecekti.
Neyse. Yalan söylemiyorsun ama hani çok da doğru da değil yani.
<laughs>
Hadi. Yani bu videolar hiç aksamıyor Serhat, hayırdır?
Aynen, tabii. Şeyleri var ki abi, içerik var ki yapacaksın yani.
Hadi ben inandım. İzleyiciler nasıl inanacak? Tabii. Kendi kendine oluyor videolar.
Tabii yapacaksın yani bir türlü. <laughs> Neyse.
Neyse yine goy goya vurduk.
Aynen. Aracı çalıştırayım.
Arabayı bir marş basın.
Bak iç içine binmiyoruz. Açıyoruz. Hiç ısıtma da yok.
Kazım kafan gözüküyor. Kazım diyormuşum. <laughs>
Bak bu taraftan. Das Original es muchos gracias. Hadi biz çıkaralım. Sen de arkadan çekişimizi yap.
Ben dışarıdan bir çekeyim.
Aşağıya stop continued diye.
Hadi bakalım şu mikrofonunu alayım ben o zaman.
Tamam, biz gidiyoruz.
Görüşürüz. Evet, videonun sonunu o şekilde bitirmek istemedik. Arabanın sesten de zaten az önce anlamışsınızdır. Enjektörlerinde ufak bir sorun vardı. Gittik enjektörleri değiştirdik. Bugün yine Eray servisteydik. Videoyu öyle kapatalım dedik. Bir marşa basabilir miyiz? Mis. Çiçek. Kapatalım.
Stop the
Şimdi Serhat ne yapacaksınız bu saatten sonra?
Şimdi bir çıkalım, bir tur atalım. Bir bakalım. Bir görelim. Ona göre şey yapacağız.
Bir yazılımı mazılımı ayarlayacağız diyorsun.
Daha sonra şimdi rodajlık. Şimdi rodajlık hiçbir şey ellemiyoruz.
Rodajlık.
Şu an değil mi? Şakırdama yok, bir şey yok. Araba çalışması çok güzel zaten. Şimdi eskiden de çalışıyordu ama 2001'den sonra felaket şakırıyordu. Enjektörlerimiz sorunluymuş gerçekten. Doğru enjektörleri aldık. Onlara göre kalibrasyonlarını yaptık. Şimdi çalıştık, sorunu sıkıntısı yok. Şimdi tur atmaya gidelim. Hadi.
Hadi bakalım, görüşürüz o zaman.
Biz gidiyoruz.
Çok iyi ya.